Önceki haline göre şu anda çok güzel oldu. Halk olarak da bundan memnunuz. Battalgazi Belediye'mize teşekkür ediyorum ben ayrıca özellikle bu çalışmalarından dolayı. Bu çalışmalarının devam etmesini bekliyoruz özellikle. Ee, çünkü mahallemizin böyle bakımlara ihtiyacı vardı. O da çok şükür şu anda kaldırım çalışması, temizlik çalışması. Her gün bir e, ağabeyimizin burada temizlik yapması bizler için çok sevindirici, güzel bir olay.
Onlardan dolayı altyapı ve üst yapı çalışmalarından dolayı Selahattin Bey'e teşekkür ederiz. Üç senedir burada esnaflık yapıyorum. Temizliğiyle falan güzel bir hizmet yapıyor. Hizmetlerinden dolayı kendilerine teşekkür ederiz.